Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Bugünlerden birlikte paket açıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, merak ediyorum. Arkadaşlar ikincisini bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada part dört. dört mü? Galiba dört. Bilmiyorum arkadaşlar.
Zehra arkadaşlar gizli olarak koydu.
Yorum, yok. Yorumlara yazın.
Oralar.
Yorumlara yazın. Part dört mü arkadaşlar? Yorumlara yazmayı da unutmayın. Evet. Bir tanesi karpuzlu.
Ay.
Bir tanesi böyle bir meyveli. Hangisini açmak istiyorsun ablacığım?
Ee, bence e, şu olduğun günü şunu istiyorum.
Yok, onu açmayalım.
Ha, tamam, şunu açalım.
Arkadaşlar karpuzunu açıyoruz. Şunun güzelliğine bakın.
Ben seçeceğim. Ben şunu kestim.
Rengi. Şöyle göstereyim detaylı.
Böyle yapalım. Gözümü kapattım. Hmm, şunu istiyorum. <gasps> Kırmızı.
Kırmızı. Sürpriz paket. Üç tane içinde var.
Ay, üç tane mi?
Evet, karpuz.
Bakayım mı? Aa, burada yazıyor.
Sürpriz paket yazmışım. Hadi arkadaşlar hemen açalım.
Çok merak ediyorum. Ay, elim keseceksin. Çok dikkat edecek daha bu çok bir şey. Şöyle.
Dur.
Oradan açsın ya. Ben açayım. Elimdeki ben gelsin.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Evet arkadaşlar özür dileriz.
E, Zeki o kadar kesiyor.
Dur arkadaşlar.
Elime gelmiyor. Evet evet, teşekkür ederim.
Şöyle.
Şöyle el.
Evet, alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar hadi. Bu arada arkadaşlar yaman dön.
Su geldi elime.
Arkadaşlar.
<laughs> Ne güzel bir şey. Buradan gösteriyor. Ben açayım.
Dur.
Yok. Arkadaşlar. Açmaya başlıyorum.
Sırada ben.
Gidiyor. Bir tane gül geldi. Alalım gülümse. Başka ne? <gasps> Ay ne güzel şeyler geldi başka. <gasps>
Arkadaşlar daha detaylı gösteremedik. Böyle Melek Zehra çıktı.
Hadi ben yiyorum sana.
Donut çıktı.
Donut yedim.
Gül çıktı. Çiçek. Tane de like çıktı.
Böyle bir evet klipli like.
Sıradakiler.
Zehra bir defa. Zehra açıyor. Acaba bu defa ne açacak?
Bu defa arkadaşlar sarı çıktı.
Sana mı?
Bilemedi.
Ya.
Sarı. İçinde sarılar var.
Ne? Ne kötüsün Zeki ya. Çatı sıra olmasın. Hmm.
Gözünü kapatma artık ablacığım.
Tamam, kapatıyorum. Arkadaşlar beni gösterebilmedim. Kapattım gerçekten. Ne var?
Dur. Paket
Hala da ülek çıkacak. Ayşe çıkacak. E, sok sok.
sokmuyor.
Yok ya, kelem kelem.
Artık dedi. Arkadaşlar.
Oo, kelem çıktı, bir de patates. Ben yiyorum.
Patatesten kalem çıktı.
Yedim arkadaşlar son. Sıra ben.
Başka içinde var mı?
Sıra ben yapacağım.
Dur, içinde bir şey var mı? Ona bakayım. Evet, bir tane de şey var.
Bir şey mi var? Dur bakayım.
Evet, bir şey var.
Evet. Kuru geldi.
Kromi, kro.
Arkadaşlar Kuro, Kuromi ikinde gelirdi bari.
Bunu iş açmıştık bir videomuzda.
Ben açayım bu defa onu.
Tamam ben açayım. Makas, e, YouTube'ca abici, abiciler e, koymuyor çocuklara makas açmaya.
Ben, ben açayım artık. Çek de ben açayım.
Arkadaşlar Meleği zar zor ikna ettim. Açıyorum.
Arkadaşlar ben de bir tane alayım.
Tamam.
Çünkü ben seçmiştim.
Dur dur. Dur dur. Dur. Dur.
Çok az şekilde alabilmedim. Evet tamam ver. Ya
Hadi üç, iki, tamam.
ben açıyor alıyorum. <gasps> Benim.
iPhone.
Arkadaşlar benim iPhone'um öyle değil, neden ya?
Çil, bir dakika, çelikli iPhone. Dur, dur göstereyim.
Ay. Ben birisini arayayım bari. Alo.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı un-, like atmayı unutmayın.
Tamam tamam yapacağım. Tamam tamam.
Hoşçakalın.
Tamam.